Neden anne? Neden siz yoksunuz da ben hala burada yaşamaya devam ediyorum? Neden? Anne o geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Her şey eksik. Her şey yarım. Ben, ben hayatım boyunca gecenin acısını yaşadım. Keşke dedim. Keşke babamın sözünü dinleyip evde kalsaydım. Belki o zaman siz hala hayatta olurdunuz. Anne. Anne babanı yalnız bırakma. Onun sana eskisinden daha çok ihtiyacı var dediğini duyuyorum. Ama biz yine eskisi gibi olduk. Yaklaştıkça uzaklaşıyoruz. Konuşmaya çalıştıkça birbirimizi kırıyoruz. Ben artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Çocukken hep babamın erkenden öleceğini düşünürdüm. Kendimi buna alıştırmaya çalışırdım anne. O kadar sinir, stres, kavga. Ölür diyordum. Buna alıştırmaya çalışıyordum kendimi. Şimdi içine doğduğum hayatı düşünecek olursak böyle düşünmem normal. Ama senin beni bırakıp gideceğin hiç aklıma gelmedi anne. Hayatım boyunca yanımda olacağını zannediyordum. Beni terk edip gidince ben sana çok kızdım anne. Çok kızdım. Bu hayattaki herkese, her şeye küstüm. Çok üzüldüm. Neden dedim. Sonra seni, seni çok özledim anne. Çok özledim. Hatta o kadar özledim ki bir gün yanına bile gelmek istedim. Bana bu hayatta yaşama sevincini tekrar sen verdin Halide. Beni sen teselli ettin.
Senin sevgim içime doldukça yaşama tekrar tutundum. Ama bu sefer de seni özlemeye başladım.
Ne ben ne bir başkası annenin yerini dolduramaz Burak.
Anneme olan özlemimle sana özlemim aynı değil Halide. Bunu günlerce düşündüm, aylarca. Senin sevginin yerine koyabileceğim başka bir şey yok. Hatta bu hayatta doğru yaptığım tek şey seni sevmek diyebilirim. Bana hasta muamelesi yapma Halide. Ben ne yaptığımın, ne dediğimin farkındayım.
Masum olduğun zamanlara geri dön Burak. Çocukluğuna. Ben o Burak'ı karşımda görmek istiyorum.
Bana biraz yaklaşsan, biraz yakınıma gelsem, o Burak'ın hala orada olduğunu görürsün.
İzleri görüyor musunuz abi? Buraya iş makinesi getirmişler. Büyük ihtimalle vinç. Bunlar sistem kurup çelik halatla çatıdan inmişler mekana.
Adamlar bizi madara ettikten sonra ha öyle yapmışlar ha böyle, ne fark eder?
Çok şey fark eder Sabri. Bu Burak'ın adamlarının yapacağı bir iş değil. Profesyonel ekip getirmişler, onlara yaptırmışlar.
Ya bu şekil işi yapacak kaç adam var ki piyasada? Bir eskileri arayayım ben, kulağı kesikleri. Bir soralım bakalım bir şey çıkıyor mu?
Vakit kaybetmeyelim Hasan abi. Sabri sen de bir şey öğrenebileceğin kim varsa yoklamaya başla.